Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Japon sürümünde etkinlik geldi. Top derbi etkinliği gelmiş arkadaşlar. Etkinliği inceleyeceğiz. Bakalım etkinlikte ne var? Merak ediyoruz. Milan derbi, Madrid derbi, bir de Chelsea derbisi. Renkler böyle. Burada ne yapıyoruz? Sıfır şeyler var. Şu bir lens arkadaşlar. Heh. Geldi. O neymiş? Real Madrid var. Inter var. Chelsea puanı. Ve arkadaşlar herhalde buralardan birilerini alabiliyoruz. London derbide. Bunların hepsi oyuncu mu? Aynen. Chelsea'nin bir de Aa. Peki bakalım Madrid derbide ne var arkadaşlar? Bunlar da aynı. Ama şunu anlamadım ya. Bir saniye bir daha bakacağım. Buradan mı açıyoruz? Aynen. Kimler var peki? Inter'in oyuncuları. Milan'ın oyuncularına bakalım. İbrahimovic kesin. Donnarumma, İbrahimovic. Ee, iyiler ya. Bayağı iyiler arkadaşlar. Etkinlik böyle. Bir kere bir Milan oynasak mı? Bir kere mi oynanıyor bu? Ama biletimiz yok. Bilet satın alınıyor herhalde. Böyle veriyorlar. Paketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de şuradan ödüllerimizi toplayalım. Bir saniye arkadaşlar, ödülleri toplayıp hemen geliyorum. Topladım geldim arkadaşlar. Şu top derbiye bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel görünüyor. E şimdi burada az çok da ödüllerimiz var. Ödüllerimizi alalım. üç paket bakalım kim çıkacak. Vertonghen.
Tanımadı biri. Ne yetmişlik yeni arkadaşlar. Onu da bastık. on tane şey. altmış tane bundan çok iyi. <clears throat> yirmi tane bundan, bu da iyi. X P. Son olarak neymiş? on tane paket. Kim çıktı? Alaba. Aa, bunun anında ne olmuş acaba? Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar çünkü paketlerde çok bir şey yok. Görüyorsunuz hep böyle şeyler çıkıyor. O yüzden hızlı hızlı açıyorum. Isco çıktı. Oyunun sesini açamıyorum arkadaşlar çünkü hani telifli olduğu için ses. Hep yetmiş çıkıyor arkadaşlar. İki tane seksenlik çıkardık. Başka da çıkaramadık. Mert Hakan değil, yok, Hakan Arslan. Türkçe yazmışlar. El Nesri. Arkadaşlar etkinlikte yapılacak bir şey yok şu an. Oynamamız gerekiyor sadece. Bir kere bir Milan'ı oynarız. Ama hani aslında çok bir şey yok arkadaşlar. Bakalım açılacak. Açılmadı arkadaşlar. Ben açınca gel- devam edelim arkadaşlar. Şöyle vurayım. beş yüz puan. Şöyle de vurayım. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Ne bekliyorum? iki bin puan yaptık. Ve arkadaşlar dört puan alıyoruz, görüyorsunuz. Paketin açılışına bakın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bay bay.